Bugün Minecraft'ta canlar, Minecraft'tan şöyle hop renkleri silerek trollüyorum canlar. Tık, eski haline döndürelim. Şimdi canlar bakın, elimde birbirinden farklı böyle glow stickler var, tamam mı? Canlar bu glow sticklerin hangisini kırarsam o renk yok oluyor. <laughs> Evet canlar, böyle çok tatlı bir sistemimiz var bugün. Bu şekilde canlar, bu glow stickleri kırdığımız zaman oyunun rengi değişiyor. Şimdi bunu ben ne yapacağım? Yusuf Emir'e uygulayacağım. Şimdi mesela canlar, önce bir normal oyunumuzu oynayalım. Bu arada canlar, Game Rule Inventory'yi açmak istiyorum. Şöyle açalım. Tamam. Şu an sakin sakin prefabrikten evimizi yapmaya gidelim. Bunu hatırlayanlar vardır canlar bu arada. Bu evi hangi videoda kullandık bir yorumlara yazın bakayım. Bilen olursa kalp atacağım. Şu evi hangi videoda kullandık? Prefabrik modunu çok seviyorum ya. Yani 5 yıldır Minecraft oynayan adamım. Artık adama diyor ki hani yani ne gerek var ev yapmaya be. Hani yoruluyor insan canlar. Sıkılıyor. Al, ben böyle bir evimiz var, bunu yapıyorum işte, ne var ya yani. Değil mi Yusuf Emirciğim? Ha, nerede lan bu? Nerede bu? Dur bakayım.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Ha?
Haklı mıyım haksız mıyım? Bak 5 yıldır Minecraft oynuyoruz. 5 yıldır. Her seferinde ev yapmaya ne gerek var? Bak prefabriğimiz var. Otomatik tek tık doluşuyor. Yalan mı değil mi?
Yalan.
Diyorsun. Ha.
Kes sesini, kes sesini, kes sesini.
Tamam, uzaklaş. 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 Allah'ım ya. Ben madene gidelim gelirim. Bu arada biraz yemek toplayacağım. Yemek yok evde.
Gelme.
Tamam. Şimdi canlar, ufaktan renkleri silelim mi? Önce neyi silelim? Önce canlar sarı tonlarını silelim. Bakayım ben sarı mıyım? Benim kollarımdan dolayı grilik gidecek. Bakayım. Önce sarıyı silelim. Saman balyası yemek götüreceğiz ya canlar. Şimdi canlar şunu bir tık. Tamam, güzel. Sarı rengimizi sildik. Ben bu arada hemen şuradan bir çapa alayım. Hiç uğraşmayayım. Dur, bunu almalı o kadar da değil. Tamam. Canlar şu an zaten fark etmişsinizdir. Sarı renkler bir garip. Sarı renkler sarı gibi değil. Güzel. Tabi o renklerin ben değişmediğini söyleyeceğim falan filan Yusuf Emir'e. Yusuf Emir kafasından uyduruyormuş gibi olacak biraz ama yapacak bir şey yok. Şimdi şunu kır, bunu kır, bunu kır, bunu kır, bunu kır. Yusuf Emir saman balyası.
Oğlum bunun rengi niye farklı lan?
Ah. Yo, normal sarı.
Oğlum bu da farklı.
Ne farklı?
Oğlum gri renk bunlar, sarı değil ki. Niye gri?
Yo, bende sarı.
Oğlum bak bu kalp yediğinde gelen kalp de gri. Bu da sarı değil. Lan niye böyle?
Bende değil oğlum, sende sıkıntı var.
Oğlum sen de grisin geri zekalı.
Lan nerem gri? Ha, şu kollarıma mı diyor?
Sarı ineksin ya hani, gri şu an.
Dur bakayım. Çıkar. Yo oğlum, bir şey diyeyim mi? Senin renkte görmede problem var şu an.
Oğlum benim monitörüm mü gitti?
Senin monitörde arıza olabilir. Ben biraz yemek toplayıp eve geleceğim. Sen eve geç, geleceğim ben.
Oğlum monitör gittiyse lan bir ya baksana buraya, hala video çekiyorum. Bari yardıma geldi bak ya.
Benim sorunum değil.
Oğlum salak mısın sen?
Uzaklaşalım. Uzaklaşalım.
Nasıl çekeceksin öyle video?
Uzaklaşalım. Uzaklaşalım. Konuşma artık. Konuşma artık. Başımı ağrıttın. Seninle muhatap olamam.
Duyuyor musun beni gerizekalı? Tam duymuyor. Güzel. <laughs> Canlar mesafeyi biraz uzak tutmuşum. Mesafeyi biraz uzak tutmuşum. Şu an mikrofonu çok uzaktayken algılayabiliyor. O yüzden onu biraz değiştirmem gerekebilir. Orası biraz sıkıntı. O yüzden böyle konuşurken sizinle kazara Hüseyin nerede olduğunu iyi anlamam lazım. Yoksa şey anlar. Demir götürsem mi? Niye ben uğraşıyorum ki böyle detaylı ya? Yemeği alsan oğlum Creative'den. Arkadaş. Hah, bir stek ekmek ver. Tamamdır. Güzel. Ya senin şapkan ne güzel olmuş öyle. <laughs> Tarz olmuş. Hadi bakayım. Şimdi ekmeklerimiz hazır. Canlar ben sarı rengin eskisine döndürüyorum bu arada. Hop tamam, eskisine döndürdüm. Güzel. O zaman canlar neyi döndürelim? Mavi çok belli şu an. Kırmızı. Pembe. Aynen pembeyi değiştireyim ama pembe bir şey götürmem lazım. Domuz eti. Bir dakika. Gel bakayım şunu. Şimdi pembe bir şey daha bulmamız lazım. Dur bakayım bulabilecek miyim? Canlar, pembe bir şey bulmamız lazım. Pembeyi rengini sileceğiz şimdi çünkü. Pembe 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 pembe. Pembe. Ah tamam. Pembe bayrak. Güzel. Canlar hemen şu pembe rengini de kıralım. Tamam güzel. <laughs> Tamam. Pembeler ordu gri. Şimdi bak bir şey diyeyim mi? Yusuf Emir bunu çok sevecek. Bunu çok sevecek. Tam Yusuf Emir. Pembe banner. Hemen şöyle. Şu renksizleri biz çıkaralım. Sen nerede neye bakıyorsun?
Oğlum envanterime bakıyordum. Sarılar geldi.
Ha?
İlginç. Lan ben griyim.
Sen niye grisin oğlum?
Oğlum pembeyim ya. Ben de griyim. Lan bunlar bu ne? Bu gri niye? Gri banner mı koyuyorsun sen buraya? Zaten griydi bunlar.
Yok pembe bu.
Oğlum gri lan bu.
Oku.
Pink banner mı?
Ha.
Oğlum gri lan bu.
Bir şey diyeceğim. Monitörünü çok kurcalama, bozarsın kazara.
Ya monitörü sokacağım şimdi. Anlatıyorsun ya.
Allah benim sorunum değil.
Bir sarı gider bir pembe mi gider? Böyle bir saçmalık olabilir mi sence? Salak salak konuşma ya.
Renk modunu falan değiştirdiysen monitörün.
Bak. Burada ya renk oğlum bak salak salak konuşmasan diyorum ki monitör gitti diyorum. Bir gel bak şuraya diyorum. Sen hala benim sorunum değil diyorsun. Mal mısın sen?
Ya kalçamı kaldırmaya çok üşendim ya.
Mallık mı var? Kalçanı...
Vallahi şöyle bir dakika. Ah tamam.
Oğlum gri ben ne anladım bu işten gri ya. Oğlum düzeldi.
Ya gri ise gri yani, o benim sorunum değil.
Bu niye? Bunlar niye düzelip bir şey yapıyor anlamadım şu an. Bak yine düzeldi.
Buraya girebilir miyim? Giremiyorum ya.
Oğlum salak salak hareketler yapma ya. Ben bir sana soru söylüyorum. Sen tuvalete için girme. Oğlum mal mısın? Rol mü yapıyorsun ya harbiden? Harbiden kapatıp gideceğim şimdi. Gerizekalı seni.
Bir sus lan. Tamam bunda demir baltası varmış, o biraz kötü oldu. Ay tamam. Ben mağaraya gidiyorum.
Gel lan buraya.
Ben mağaraya gidiyorum. Ben mağaraya gidiyorum tamam. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Tamam. Demir toplayayım biraz. Elmas toplayayım. Ne toplayacaksam toplayayım. Uf. Tamam. Güzel. Şimdi canlar ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle ben bir peaceful alayım. Şimdi canlar biraz creative'de takılalım. Biraz görünmez olalım. Şimdi slash effect give YunusLP invisibility. Hemen canlar. Tamam. Ay yapamadım. Tamam. Şimdi canlar görünmez olduk. Üzerimizde efekt yok. Bir şey yok, süper. Şimdi canlar ufak ufak renk değiştirmeye başlayalım. Şimdi canlar ben yeşil rengi yok edeceğim bu sefer. Her yer yeşil ya. Acayip belli olur. Bu arada bazı bozulmalar olabiliyor kenarlarda falan. Onu da söyleyeyim, onu yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Yeşili kırdım. Süper. Yeşili de kırdık. Şu an canlar hiçbir yeşil yok.
Kapıyı aç, kapı yapayım. Beni duyacak mı? Çimenleri görmesi lazım çünkü. Tamam ben çıktım. Hop hop bakayım. <laughs> Şöyle etraf gri la. Çok iyi oğlum. Hop. Aa dur, oyun peaceful'daydı değil mi? Tık. <gasps> Evin üstünde creeper var şu an. İkisi de birbirini görmüyor. Sen neye bakıyorsun öyle fokuslandın o kadar? Adam bir şeye çök. Sen ne yapıyorsun creeper ya? <laughs> Oğlum. Aha. Caner creeper patlayınca eski haline döndüreceğim. Creeper patlayınca eski haline döndüreceğim. Onu öldü ya da ölmesini bekleyeceğim. Hadi. Tık tamam. Eski haline döndürdüm. <gasps> Tamam. Aa dur. Hazır sarılarla uğraşırken sarıları da kırayım. Tık tamam. Sarı renk de gitti. <laughs> Mal gibi bakıyor şu an ben neye bakıyorum diye. Ay çok eğlenceli. Şunları bir koyayım da bunlar lazım olacak. Oğlum aşırı iyi ya. Lan. Aa sunucudan çıktı. Canlar. Bakayım. Yo sunucuda. Ha tekrar girdi. Dur canlar sarı rengi düzelteyim. Tamam. Sarı rengi düzelteyim yoksa bu renk probleminden çok çıkacak bu. Oyunda arıza var zannetti. Büyük ihtimal çık gir yaptı çünkü. Tamam. Güzel. Yeşilimizi de şimdi canlar yeşil renkle ilgili hemen şuradan güzel bir şeyler bulalım. Bakalım neler yapabiliriz. <laughs> Rengi bozulmasa da rengi bozulmuş gibi mi davransam şunlara? Tam öyle yapasım var şu an. <laughs> Bu ne renk bu? Mavi renk. Biraz da biz kafa bulalım. Dur bakayım. Şu an ben yeşili kırarım. Bir dakika yeşil tamam. Yeşil rengi değiştirdim. Yeşil rengi değiştirdim. Şimdi canlar şuradan coral diyeyim. Hüseyin bunların ne renk olduğu bilmiyordur ya. Aynen yeşil bu derim ben Yusuf Emre. Şimdi canlar beni görmüyordum, ben göremez zaman. Tamam. Şimdi canlar game mode'dan çıkalım. Üstümüzdeki efekti temizleyelim. Tamam yeşil rengi sildik. Hemen zırhımızı giyelim. Hop şuradan başlayalım. Şunları ben bir koyayım. Şöyle. Güzel. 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 Dur ya ben yeşil rengin... <clears throat> Tık. Yusuf Emir. Ne yapıyorsun? Nasıl?
Ne nasıl?
Şunlar. Bak yeşil yeşil çalı getirdim oğlum. Çimen gibi duruyor. Baksana.
Oğlum yok öyle bir şey.
Koyuyorum görmüyor musun oğlum işte ha?
Oğlum bir şey yok ki bende.
Bunları görmüyor mu şu koyduklarımı?
Oğlum bende bir şey yok. Normal bende hiçbir şey yok ya. Salak mısın sen?
Ay bunları diyorum görmüyor musun yeşil çimenler bak. Bak.
Ha oğlum öyle bir şey ki anlamadım. Güzelmiş.
Beğendin mi?
Ya ne yapayım ben bunu? Salak mısın sen ya? Allah Allah. Ben ne oğlum bundan?
Anam. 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 Anam bu saldır.
Sen niye mal taklidi yapıyorsun?
Bana.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Bahçeye geri dönüyorum.
E ben de geri dönüyorum.
Aa vurma.
Allah Allah. Oğlum bak çık gir yaptım. Bazı renkler gidiyor bende ha. Harbiden şu monitöre bir bak diyorum sana ya.
Ya oğlum ya, sonra bakarız ya.
Ya ne sonra bakarız?
Ya oğlum daha dün bilgisayarı sıfırlamak zorunda kaldım ya.
Gidiyor lan gidiyor. Oğlum anlamıyor musun? Ha, rol mü yapıyorsun? Salak mısın? Geri zekalı mısın? Yani diyorum ki sana.
Ben sonra uğraşırım. Şey bak güzel.
Sana diyorum ki şu videoyu durdur. Monitöre bak diyorum sana. Anlamıyor musun?
Ya bir renk varmış gibi davranırsın sen de. Bana ne ya?
Oğlum yok yok işte la yok yok monitör yok.
Hadi ben gittim.
Gitti.
Beni ilgilendirmiyor. Hadi görüşürüz. Hoppala şuradan topuk. Şuradan topuk. Canlar. Bu arada. <laughs> O kadar bozuntuya vermiyor ki gri renk ama güzelmiş yeşil diyor. O da illallah gelmiş ona da artık. O da çok iyi ya. Diyor. Bir baş ben şaşırdım. Diyorum ya ben bu gri ben mi yanlış görüyorum demeye başladım. O yüzden Yusuf bozuntuya vermemeye çalışıyor. <laughs> Şimdi Şöyle canlar, gene bir efekt verelim kendimize. Şimdi canlar, mavi rengi siliyoruz, hadi bakalım. Tık. Az önce anlamadığım şu elimdeki yeşil sopayı attı oyun. Niye? Survival'dayken mi atıyor bunu? Niye oluyor? Allah, tam maviyi kapattık, güzel. Bakayım gökyüzüne Hüseyin bak bunu görür ya. Her yer gri oldu oğlum gökyüzüne kadar. Hüseyin eve gir. Bunu evden çıkarmak lazım. Hemen şöyle. Hemen şuradan flint and steel. Patlama sesini duyuyor herhalde. Tamam. Güm. Güzel. <laughs> Duymuştur herhalde ya. Heh. Gökyüzü mavi sular gökyüzü mavi değil. Gökyüzü gri artık. <laughs> Güzel. Aha direkt gözüne kestirdi orayı. Süper. Ben neye bakıyor acaba? Ayarlara bakıyor olabilir bu arada. Şuradan girip böyle tek tek ayar bakıyor olabilir. Çünkü adamı çok sinir eder can. Düşünsenize bir renk silinip duruyor böyle oyundan. Hatta canlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hadi combo yapıyorum. Etrafta gördüğünüz her renk gidiyor şu an. Bak şimdi. Lan oğlum bak mesela bunu niye attı bu sefer? Anlamadım gitti. Şimdi pembeyi götürdüm. Şu an oyunda hiçbir renk yok. <laughs> Ya bu arada canım pembe dediysek pembe de yani pembenin tonları da buna dahil oluyor. Yani mor kısım da oluyor. O yönden lazım. Şu an oyun gri oldu la. Oyun fazla bir şey değil mi? Çok kötü oldu böyle oyun ya. Hüseyin hala bu arada kendine değil yani. Şu an ayarlara bakıyor büyük ihtimalle. İskelet spawn edeyim şöyle şuraya da. Tamam. Tamam. Bir kendine gelsin. Oğlum tam alnından yemiş ok ha. <laughs> Oğlum her yer gri şu an. Bütün renkleri canlar, rengini sildik. Aşırı iyi duruyor. Aşırı iyi duruyor. Oğlum lavına kadar gri. Lavına kadar. Çok iyi ya. Oğlum orada ne oluyor lan, bir dakika. Ne yapıyorsunuz? Çıkın şuradan. Kediyi de hapsetmişsiniz oraya. Çık. Evet Hüseyin nerede? Hüseyin nereye gitti? Dur bakayım. Aa yok. Sunucuda mı yok? Sunucuda yok. Gene çıkmış. O zaman düzeltelim bir dakika, dur. Düzeltelim hemen. Tamam canlar, şu an her şeyi düzelttim. Tamam. Şu an renklerin hiçbiri gitmedi. Güzel. Her şey normal. Çık gir de düzeltiyor olduğunu düşünebilir bu arada. O yöne kaydırabilirim fikrini Yusuf Emre'nin. Çık girle düzelttiğini düşündürmeyi sağlayabilirim. Bakayım burada yapabileceğim bir şey var mı Yusuf Emir'e? Ya böyle onu farklı bir şekilde kullanmak istiyorum. Dur. <laughs> Aklıma çok efsane troll geldi. Şimdi bak canlar. Aa, dur onu atmayacaktık. Yeşil glow stick vardı bende. Tamam bu. Kırmızı, mavi, sarı, pembe. Tamam dur pembe. Magenta değil pembe. Buna fırlamıyor değil mi? Kaza fırlatmıyor, tamam. Şimdi canlar, Yusuf Emir'e VS teklif edeceğim. Ama şimdi bakın. Golden. Tık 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 tık. Tamam. Şimdi canlar bunların renkleri aynı olacak. Allah ben göğüslükleri falan almadım mı ya? Hemen şöyle. Tamam. Pantolon olmasın ya. Oğlum chestplate nereye gidiyor? Ben alıyorum chestplate'i, gidiyor la. Heh, tamam. Şimdi canlar burada neyi silmem lazım? Şimdi sarı rengi kıracağız. Tamam. Maviyi kıracağım. Tamam. Tamam, şu an sarıyla mavi yok. Oyunda şu an sarıyla mavi renk yok canlar.
Güzel. Şöyle bir gidelim. Şöyle bir gidelim. Nerede bu? Yusuf nerede? Hah, Yusuf Emir. Gel gel.
Ne?
Gel vs atıyoruz. Şimdi Yusuf Emir.
Oğlum sen yine grisin ya. Bak az önce oyunum tamam mı? Gri oldu tamam mı? Oyun çık çık kapa yaptım düzeldi ama yani bilmiyorum bu oyundan mı oyun. Harbiden bak.
Vallahi bilmiyorum. Al bakayım şunları. Bu
Oğlum bu da gri. O da gri.
Gigi işi gel vs atalım ya. Delikanlı gibi ama pantolonu çıkar.
Pantolon. Niye pantolon çıkarıyorsun oğlum?
Çünkü pantolon yapamadım ya. Malzeme yetmedi. Yoksa fazla güçlü oluyorsun.
Bu altın mı şimdi anlamadım. Gri yok. Çünkü oğlum mavi de.
Yok, elmas o. Elmas o.
Oğlum mavi de yokmuş lan. Dışarı çıkınca fark ettim.
Elmas, ikimizde de elmas set var. Altın ona mı harcarım lan? Adama bak.
Ne oğlum sarı da yok. Mavi de yok. Ne bileyim.
Ben bilemem. VS'ye başlıyoruz. Aa, altın bana versene, bana versene, bana versene.
Hayır vermiyorum, yürü git. Al, olsaydı vermiyorum.
Ya arkadaş var bende de yani, ne cimri adamsın ya.
Alamazsın ya, öyle bir şey yok oğlum, sende yok da ne ya. Ya hadi oradan enchant yedim, ben gidiyorum ya. VS falan yok sende.
Onun enchantlı olduğunu nasıl anladın lan? Hani görmüyordun renkleri?
Anlarım. Lan ne alakası var? Efektini anlıyorum ya.
Tamam, sana da vereyim enchant, al. Al. Sana iki tane vardı elimde Allah'ım ya. Yes.
Yani geri zekalı parlıyor ya.
Yesene. Hadi.
Gri olsa ne fark ediyor? Parlıyor yani.
Gel gel elmas VS'si gel. Gel gel, yiyor mu yiyor mu ha? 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 Hadi oğlum bak, sen iyi oynamaya başlamışsın Yusuf Emir. Ha? Sen bir iyi oynamaya başlamışsın. Ha?
Oğlum ben her zaman iyiyim.
Aynen.
Sen eziksin.
Aynen. Nereye kaçıyorsun ya? Sen nereye kaçıyorsun öyle?
Sana ne?
Ha, biz zor geldi sana bazı şeyler galiba Yusuf Emir. Hayır, yedirtmem.
Oğlum yedim ama kalp gelmedi, ne alaka?
Canım full olma zaman gelmiyor.
Öyle bir şey yok bu arada. Kolpa sıktın şu an.
Evet, sıktım.
Gel vurma vurma, dur durma. Peace yapalım, peace.
Yok. Güzel. Şimdi bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Tık tık. Şimdi şöyle gidelim. Nasıl vs kardeşim?
Kaç canım var?
Ne oldu?
Be gerizekalı!
Ne var?
Lan sendeki elmasmış ya!
Ha, ben elmas demedim bir yayın baştan beri.
Tamam bendeki niye altı? Gerizekalı seni.
Ya ben ne dediğimi unuttum ya.
Ha kimi yiyorsun?
Ben ne dediğimi unuttum Yusuf Emir ya. Harbi diyorum ben elmas.
Lan hadi oradan oğlum, kimi yiyorsun lan sen? Ha? Komik mi gerizekalı?
Ben yok komik diyor. Ya bir VS'si ya Yusuf Emir değil.
Sen bilerek yapıyorsun oğlum. Altını bana bilerek verdin.
Yo.
Görmüyorum ya. Ya hadi oradan, görmüyorum diye verdin.
Yo.
Hadi lan oradan kaçma.
Hala kovalıyor ya.
Kaçma.
Oğlum üzerim seni.
Oğlum mal mısın sen?
Üzerim seni.
Bak harbiden bu baltayı sana sokarım bak ha. Bak çok ciddiyim.
Üzerim seni.
Nasıl yüzeceğim?
Ha? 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 Ha?
Geri zekalı. Seni var ya.
<clears throat> Bir mutlu oldum. Nereye gitti lan bu? Ha buradaymış. Öldür.
Oğlum mal mısın?
<laughs> Canım çok azdı zaten. Neredesin lan? Ha dur. Geliyorum dur bekle. <laughs> Duymuyor şu an. <laughs> Neredesin? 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 Yusuf Emir! Gel sana sihir yapacağım söz. Gel gel neredesin?
Gelmiyorum.
Hop.
Bak lan gelme öyle, ışından mı, hile yapma.
Ya başlarım yine. Yusuf Emir bak şimdi.
Ne?
Gel dışarı. Bak. Elimdeki çubuğu görüyor musun?
O sana girsin ha.
Ağlama. Bak şimdi. Bana bakıyorsun. Odaklanıyorsun. Tık.
Lan.
Bak mavi çubuk. Tık.
Oğlum sen mi yapıyordun bunu?
<laughs> Bak şimdi.
Ben monitörüm gitti sandım. Yarım saat monitör ayarlarına bakıyorum. YouTube'da video açıyorum. Geri zekalı. Komik mi sanıyorsun kendini? Ha? Külsü beyinli.
Lan konuşma lan.
Ya gel lan buraya. Aa!